Merhabalar herkese. Elif'in Elinden İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size haki yeşili yazmaya çok güzel desenleriyle uyumlu bir model yapacağım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Abone olmak tamamen ücretsiz. Bilmeyen arkadaşlar oluyor. Abonelik ücretsiz, tekrar söylüyorum. Evet, şöyle desenleri göstereyim size. Karanfil modelli çok güzel bir yazma. Rengi de çok güzel. Reyyan İpek marka. Desenlerin güzelliği, renklerin güzelliği çok güzel. Evet, ben daha önce biraz zürafamı yapmıştım. Bu şekilde size de göstereyim. Yazmamın kendi rengiyle zürafamı yapıyorum. Yazmanız başka renkse dilerseniz farklı bir renk yazmanın kendi rengini de yapabilirsiniz. Dilerseniz yazmanızda yeşil renk geçiyorsa yeşil rengi de yapabilirsiniz. Yazmam koyu bir yeşil olduğu için yeşil rengi uygun gördüm ben. Evet, bu şekilde. Bakın, ben daha önce yaptığım zürafanın kalan ipini yazmamın ince kenarından geçiyorum. Zürafayı kalan ipimin üstüne yapıyorum. Evet, bu şekilde zürafamı yaptım daha önce. Köşemi de göstereyim size. Çok güzel bir köşe dönüşü. Daha önce yazmanın kenarına zürafasını yaparken köşe nasıl dönülür videosu çekmiştim. Size daha güzel bir köşe dönmek istiyorsanız videoma mutlaka göz atın. Evet, bu şekilde herhangi bir zürafayla başlayalım. Burada fazla ipimi de kestim. Burada birkaç tane zürafamı yaptıktan sonra bir zürafamı birazcık daha büyük yapacağım. Zürafamın üstüne döndüm. Bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi sinek kanadına dönüştüreceğim.
Demeyi unuttum. Tekrar yazmamın kendi rengini alıyorum. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Herkese hitap edecek modeller var. Evet, sinek kanadımı tamamladım. Bir tane kirpik yaptım. Bir tane daha yapacağım. Modelimin alt bölümü oluyor bu. İlk zürafama batıyorum tekrar. Bu şekilde. Modelin arasını belirlemek tamamen size kalmış. Hafif olmasını istiyorsanız uzun bir mesafe bırakabilirsiniz. Ben birbirine daha yakın olmasını istediğim için sekiz tane zürafa uygun görüyorum. Siz dilerseniz daha çok yapabilirsiniz. Ama daha az olursa hoş durmaz. En az sekiz, en çok da on beş, yirmi, yirmiye kadar da yapabilirsiniz zürafanızı. Dediğim gibi size kalmış. Çabucak bitmesini istiyorsanız yirmi tane yapın. Ama modelim ağır ve güzel dursun istiyorsanız sekiz tane uygundur. Evet, az önceki işlemi aynısını yapıyoruz. Tekrar bir sinek kanadımızı yapacağız. Evet, bu şekilde alt modelimi tamamladım. Modeli göstermem için bu kadar yeterli olacaktır. Burada lila ipimi alıyorum. İpimi yuva oluşacak şekilde sabitleyeceğim. İki tane kirpiğimi.
Yuvamızı çok büyük yapmıyoruz. Çok büyük olduğu zaman kötü bir görüntü oluşacaktır. Kirpiklerimizi de uzun çekmiyoruz. Bu kadar uzunluğu yeterlidir. Bu şekilde kirpiklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Kirpiklerimizin eşit olmasına dikkat edelim. Toplamda sekiz adet kirpik olacak. Son kirpiğime batacağım. Burada kirpiklerimizin üstüne zürafa çeker gibi düz gideceğim. Mesafelerin eşit olmasına da dikkat edelim. Videomu da elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Hem anlaşılır hem de kısa. Umarım yardımcı olmuşumdur. Normalde yapmak çok güzel ve basit arkadaşlar. Video çekmek çok zor ve zahmetli oluyor. Onun için sizden rica ediyorum. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sayımız yükseldikçe benim de hevesim daha çok oluyor. Evet, bu şekilde zürafamı yaptım. Tekrar dönüp zürafamın üstüne battım ve burada aşağı ikinci zürafaya batar gibi yapıyorum. İpimi de biraz geniş çekiyorum ki güzel gelsin.
Bu şekilde devam ediyorum. Aynı işlemi bitene kadar devam ediyorum. Çok hoş ve zahmetsiz bir model. Hem güzel hem de çabuk biten bir model. Ben çabuk biten ve güzel duran modelleri seviyorum. O yüzden sürekli her gördüğüm modeli sizler için videosunu çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada bir yanlışlık yaptım. Evet, modelimi de bu şekilde tamamladım. Bu şekilde rengarenk yaparsanız çok güzel olacaktır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olacaksınız. Evet, bu şekilde rengarenk çok ve güzel bir model oldu. Dediğim gibi yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hakkınızı da helal edin. Videomu da beğenmeyi de unutmayın. Yeni bir modelle, yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.